心の中いつもいつも描いてる。夢を乗せた自分だけの世界地図。空を飛んで時を越えて遠い国でもドアを開けてほら行きたいよ今すぐ。大人になったら忘れちゃうのかな。そんな時には思い出してみよう。シャララララ、僕の心にいつまでも輝く夢。ドラえもんそのポケットで叶えさせてね。シャララララ、歌おう歌おう、みんなでさ手をつないで。ドラえもん世界中に夢をそう溢れさせて。
Bu ikisi neyin peşinde?
Bugün 7 Ağustos. Gökyüzü masmavi. Kuşlar, böcekler bu güzel günün tadını çıkarıyor. İçim içime sığmıyor.
Daha yeni uyandın. Neyin var senin böyle?
Bugünün ne olduğunu biliyorsun.
Bugün doğum günün, öyle değil mi?
Evet, doğum günü pastası ve hediyeler alacağım.
Hı, heyecanını anlıyorum ama hemen hazırlansan iyi olur. Okula geç kalacaksın.
Ne?
Ara tatil öncesi son gün.
Aa!
Tatilde iyi eğlenin çocuklar.
Teşekkür ederiz.
Ha, bugün sizi bu kadar canlı ve heyecanlı görmek çok güzel. Ama görevlerinizi unutmamanız çok önemli. Tatilde ödevlerinizi son güne bırakmak yok, tamam mı?
Evet efendim. Hadi gidelim, yürü hadi.
Merhaba Dekisugi.
Bunu dün bir kere denedim. Bugün de sana göstermek için getirdim bak.
Her şey yolunda gitti mi?
Evet.
Bu ikisi ne konuşuyor acaba? Merhaba Shizuka.
Aa,
Dinleyin, bugün benim...
bir saniye izin ver Nobita.
Ha?
Shizuka ile aramızda özel konuşmak zorundayız. Seninle sonra görüşürüz, olur mu?
Aa,
Hadi gidelim buradan.
özel konuşmak mı?
İkinci denemede pek başarılı olamadım.
Ya sonra? Sonra ne oldu?
Üçüncü defa denedim ama o defa başardım.
Öyle mi?
Evet.
Birbirlerine çok yakın görünüyorlar. Bu canımı sıkıyor.
Olacak biliyorum.
Ne konuştuklarını bilmek zorundayım.
Ama şimdi nasıl yapacağımı çok iyi biliyorum Shizuka.
Sen zaten her şeyde çok iyi bir çocuksun Dekisugi.
Hı? Ha.
Tamam, sana sonra uğrarım.
Görüşürüz.
Hı? Hı? Ha. Merhaba Shizuka.
Ne oldu?
<laughs> Hiç. Bugün günlerden 7 Ağustos. Ne olduğunu biliyorsun değil mi?
7 Ağustos, bir düşüneyim.
Hı? Hı?
Denizcilik Bayramı değil, o 1 Temmuz'daydı. Yaşlılara saygı günü de Eylül ayındaydı.
Hı?
Üzgünüm, gitmem gerekiyor.
Hı?
Görüşürüz. Nobita ne demek istedi acaba?
Ne? Shizuka benim doğum günümü hatırlamıyor. Buna inanamıyorum. Bekle Shizuka. Bu çok önemli. Bekle. Gitme. Dur.
Gitmem gerek, acelem var.
Peki sonra sana uğrayabilir miyim?
Hayır olmaz, gelemezsin.
Buna inanamıyorum. O benim evleneceğim kız. Ama bu tutumuyla beni çok üzüyor.
Bu çok tuhaf işte.
Doraemon.
Burada yok gibi görünüyor.
Shizuka bana çok kötü davrandı. Dekisugi de öyle. İkisi de beni görmek istemiyor gibi.
Ya burada da yok.
Doraemon, beni dinliyor musun?
Ay nerede bu? Ay, nerede?
Doraemon!
Ay, nerede?
Doraemon!
Ay, ay, ay.
Hadi ama Doraemon!
Ay, ay, biraz sabırlı ol. Çok önemli bir olayı araştırıyordum.
Önemli bir olay mı?
Senin Eurodaların evinde Sasuke oynadığını sanıyordum.
Sasuke mi? Ben Sasuke biliyor muydum?
Hayır, evin bu bölümünde de yok. Bu da başka bir yere gittiğini gösterir. Oh.
Ha?
Bu durumda geriye bakmadığım tek bir ev kalıyor.
Ne?
Nabeshimalar. Hayır, hiç sanmıyorum. İhtiyar Nabeshima kedilerden hiç hoşlanmaz, evet.
Bana ne aradığını söyleyecek misin?
Mi'yi arıyorum. Nerede olduğunu bilmiyorum.
Aa, mi demek.
Yine de emin olmak için bir kere bakacağım. Hayır, bu bölümde görünmüyor. Hayır, burada da yok. Hayır, yok. Burada yok.
Ha?
Ha, işte orada. Aa, onu buldum. Orada güvende değil ama.
Ha?
Aa, gidip onu almalıyım. Ay, ay, ay aksi.
Dur, bekle.
Aa, seni kurtarmaya geliyorum. Ay.
Olamaz, gitti bile. Hı. Gördüğü şey neydi acaba? Hı.
Olamaz. Mi yakalanmış. Doraemon da orada. Tartışıyorlar. Hayır, dikkat et. Dikkat et Doraemon. Hayır. Evet, başardı. Tamam dostum. Çık oradan. Kaç Doraemon. Hadi. Anladım. Bu alet evlerin içini görmeye yarıyor. Tabii ya. Bu alet çok işime yarayabilir. Shizuka ve Dekisugi'nin ne yaptığını görebilirim. Bu artık sorun değil. Evet. Emin değilim ama kullanmak çok zor olmamalı. Bu çalıştırma düğmesi sanırım. Vay canına. Bu şehrimizin haritasına benziyor. Önce bakacağım evi belirleyeyim. Shizuka'nın evini hedef seçeyim. Evet işte. Bu Shizuka'nın evi. <laughs> Önce onun odasına bakayım. Bu iş gerçekten çocuk oyuncağı. Ah, yanlış hedef. Burada yok. <laughs>
Ne yapıyorsun?
Neden bu kadar sinirlisin?
Bu şey bir gözetleme aracı değil. Çevredeki boşlukları arama cihazı. Mesela kazılması mümkün olmayan tepecikler ya da tehlikeli yanardağlar bu cihazla aranıp bulunabilir. Anlıyorsun değil mi? Bunu çocuksu şakalarında kullanamazsın.
Doraemon! Bu asla bir şaka değil dostum.
Hayır, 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 kullanamazsın dedim.
Beni dinlemek zorundasın. Lütfen, buna mecburum. Benim için çok önemli bir şey.
Hayır, hayır,
Lütfen inan bana. Sana yalvarıyorum dostum.
hayır. Ne? Shizuka ve Dekisugi mi dedin?
Evet, giderek daha çok yakınlaşıyor gibiler. Bir gün evlenirlerse olacakları düşünebiliyor musun? Gelecekteki torunlarım Nobisuke veya Sewashi o zaman asla doğmaz.
Hı? Ah! Bu benim de bu dünyaya gelemeyeceğim anlamına gelir.
Bugüne kadar geliştirdiğimiz dostluk bir anda yok olup gidecek.
Ay. Ah.
Buna asla izin veremeyiz dostum.
Ah, evet, bu çok kötü. Ha?
Dekisugi Shizuka'larda.
Ah, ah.
Lütfen geleceğimiz için bunu yapmalısın. Şu an orada çok önemli bir şey olabilir Doraemon, yap şunu.
Ha? Tamam, sakin ol biraz. Bu önemli değil mi bilmiyorum. Belki de sen gereğinden fazla abartıyorsun. Ama bu kadar endişeli olmanı görmezden gelemem. Ay, yine sen kazandın.
Ne? Öğretmenin tatil için verdiği ödevleri mi yapıyorlar? Ben birlikte yemek yapacakları sanıyordum.
O ikisi senin gibi değil. Önce ev ödevlerini sonra yemeği düşünüyorlar.
Evet görüyorum. Bu fırsatı kullanalım. Sorulara verdikleri cevapları görmek istiyorum. Bu şeyin yakın plan özelliği var mı?
Tutma kolunu çevirirsen görüntü yakınlaşır.
Aa, vay canına. Çoğu detayı görebiliyorum. <laughs> Dekisugi'nin defterini bile kolayca okuyabiliyorum. Ha, pekala. Birinci soru 40 çarpı 8 eşittir 320.
Hayır! Bunu yapma.
Aa!
Bunun çok ayıp bir şey olduğunu bilmiyor musun Nobita?
<laughs> Affedersin. Bak şimdi de bir yere gidiyorlar. Odadan çıktılar. Hangi odaya gittiler acaba? Buradalar mı? Bu oda mı? Ah! Onları buldum. Mutfaktalar. Bu da ne? Pasta için krema mı yapıyorlar? Anladım. Pasta yapıyorlar. Sonra ikisi birlikte yiyecek. Shizuka gelecekteki eşini nasıl böyle görmezden gelebilir?
Aa, olamaz. Aa, ay.
Bunu bana nasıl yapabilir? Benimle değil Dekisugi ile pasta yiyecek. Bu haksızlık. Haksızlık. Onu asla affetmeyeceğim.
Hayır hayır, dur yapma. Dur ay.
Tamam Shizuka, sakin ol. Tamam sakin ol. Yok bir şey. Tamam.
Aa, dur dedim.
Hayır.
Ay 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 ay.
Mutfaktaki her şey etrafa saçılmış. <laughs> Bunu hak etmişlerdi.
Seni anlamıyorum.
<laughs>
Bunu yapmaya hiç gerek yoktu Nobita.
Aa, olamaz. Dekisugi Shizuka'yı teselli ediyor. Shizuka yine işe koyuldu. Yine pasta yapmaya başladı. Bittim ben. Dekisugi'yi böyle yenemeyeceğim. Bittim. <laughs> Shizuka!
Nobita, doğum günün kutlu olsun.
İyi seneler.
Ne? Shizuka! Dekisugi!
Bu pasta senin için. Kendi ellerimizle hazırladık.
Benim için mi dedin?
Sana sürpriz yapmak istemiştik. Üzgünüm ama senden saklamak zorundaydık. Al.
Çok utandım.
Hı hı, tamam, önemi yok.
Ne diyeceğimi bilmiyorum.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Hadi pastanın tadına baksana.
Biraz küçük oldu. Tadı da çok güzel olmayabilir.
Çok güzel. Harika olmuş.
Beğenmene çok sevindim. Bu beni çok mutlu etti Nobita.
Beni de.
Vay canına. Harika bir şey. Hayatımda yediğim en güzel pastam.
Su işleme tanecikleri.
O kadar sıcak ki şekerleme yapmak bile imkansız Doraemon.
Ay ne oldu?
Ha? Ha? Seni doğru mu duydum? Horluyor musun? Bu sıcakta dolap gibi kapalı bir yerde uyumayı nasıl başardığını çok merak ediyorum. Ha, Doraemon.
Çok güzel uyumuşum.
Bu da ne böyle?
Bunun adı su yatağı.
Su yatağı mı?
Su iyice ılık olmuş. Gidip soğuk suyla değiştirmem gerek. <laughs>
Aa.
Güzel. Bundan biraz döktük mü tamamdır.
Aa.
Güzel. Şimdi yeni bir tane yapabilirim. Suya şekil verme tanecikleri. Önce suyu hangi koşulda istediğini belirleyip uygun olanı serpeceksin. Su kile benzer katı bir kıvam alacak. Böylece sen de ona istediğin şekli verebileceksin. Gördün mü?
Vay canına.
İstediğin gibi çekiştirip yatak şekline sokabilirsin. <laughs> Bu yatılmayacak kadar yumuşak oldu. O yüzden üstüne biraz sünger taneciği serpeceğim.
Vay canına. Sünger gibi olmuş. Yumuşak ve esnek. Ha! Hop! <laughs> Üstelik çok eğlenceli bir şey. <laughs> Sıcak günlerde uyumak için mükemmel.
Hey unut bunu, bu benim.
Ha! Oh. Ha! Ha! Aa!
Üstüne demir tanecikleri serptim.
Oh! Oh!
Şimdi bir metal kadar sert ve rahatsız.
Bunu bana nasıl yapabildin?
Kusura bakma.
Seni anladım sanırım. Elindeki o taneciklerle suyu istediğin şekle sokabiliyorsun, öyle değil mi?
Evet, sana birini daha göstereyim. Bu da köpeğe çevirmek için.
Ha?
Gördün mü?
Vay canına! Bu çok eğlenceli. Bu hangisi?
Hayır, onda tekrar suya dönüştürme tanecikleri var.
<gasps>
Nobita? Aa, burada yine neler oluyor böyle?
Suyu asla boşa harcamamalısın.
Bir şeye dokunmadan önce bana sorabilirsin.
Buldum. Ne dersin? Bunlarla uyumak için serin bir yer inşa edebiliriz. Duvarları, zemini ve tavanı sudan bir ev. Böylece içi her zaman serin olur. Biz de istediğimiz zaman rahatça uyuyabiliriz Doraemon.
Bu asla olmaz. Bir evi inşa etmek için ne kadar gerektiğini biliyor musun sen? Ha?
Bunda haklısın. Buldum.
Buldum.
Biz de o zaman suyun bol olduğu yere gideriz.
Böylece evi inşa edecek kadar suyumuz olur.
Anlaştık.
Anlaştık. Deniz kenarına gidiyoruz.
Deniz kenarına gidiyoruz. <laughs> Hey!
Hey!
<laughs> Ne kadar serin su, öyle değil mi?
Hadi tanecikleri serpmeye başlayalım.
Pekala. Bu mükemmel bir fikir. Artık kocaman bir ev yapabiliriz.
Evet. Ay, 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 ay.
Çok yoruldum.
Bu su tanecikleri çok ağırmış. O zaman biz de bunu kullanırız. Suyla inşa makinesi. Makinemiz hazır. Şimdi yapacağımız evin projesini çizelim.
Tamam, kocaman bir ev çizeceğim. İçinde uyuyacak bir sürü odası olsun. Bitirdim.
Şimdi projeyi makineye sokalım. Sonra bol miktarda tanecik takviyesi yapalım. İşte.
Vay canına, bu inanılmaz.
Makine ona yüklediğimiz plana göre evi otomatik inşa ediyor.
<laughs> Böylece ağır su tanelerini taşımaya gerek kalmadı. Ha? Shizuka çok çalışkan bir kız. Bu yönünü takdir ediyorum. Bekle Shizuka, sana yardım edeyim.
Aa, merhaba Nobita.
Şundan biraz serptik mi tamamdır.
Bu çok ağır ama.
Merak etme, bana bırak sen.
Hayır.
<laughs> İçindeki su sünger gibi oldu. Bu tanecikler onu süngere çevirdi.
Zıplıyor.
Dinle. Biz de şu an sudan bir ev inşa ediyoruz. Gelip görmek ister misin Shizuka?
Sudan ev mi dedin?
Vay canına, sonunda serinledik.
Vay canına, sonunda serinledik.
<laughs> Yaşasın!
Yaşasın. Al sana.
Aa, hey, ben de seni ıslatırım.
<laughs> Vay.
<laughs>
Al sana.
<laughs> Sünger taneciyi serpelim.
Ha? Ay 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 ay, dur, ne yapıyorsun?
Ay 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 ay, hey, neler oluyor böyle?
Aa, hey!
Nobita yine mi sen?
Yine ne yaptın?
Dinleyin. İkiniz de hemen benimle gelin. Sizi çok güzel bir yere al.
Vay canına.
İnanılmaz.
Çok güzel.
Yaklaşık 30 dakika sonra tamamlanmış olacak.
Harika. Biz de o zamana kadar başka bir şey yapalım.
Ha, sudan bir tekne yapmaya ne dersiniz?
Evet, 4 tane yapar yarışırız.
İyi fikir. Tekneleri çalıştıracak motorlar da benden.
Tamam. En iyi olan kazansın çocuklar.
Anlaştık.
<laughs> Kile şekil vermede kimse benim kadar iyi değil. Pekala. Şimdi de demir taneciklerle biraz sertleştirelim. Motoru da taktık mı tamam. Evet, teknem hazır. Shizuka görünce çok beğenecek. Bundan eminim. Şimdi de bir isim düşünelim. Nobita Tanic. <laughs> Hayır, bu hemen batacağı izlenimi verebilir. Her neyse, daha sonra bir isim düşünürüm. <laughs>
Oo, teknen çok güzel Shizuka.
Hı?
Evet, çok güzel değil mi? Senin teknen de çok güzel olmuş Suneo.
Evet, kolay olmadı ama çok çalıştım. <laughs> Nobita'nınki nasıl çok merak ediyorum. Eminim sıradan bir balıkçı kayığı gibi basit bir şey yapmıştır.
Görürsünüz siz. Tekneyi görünce küçük dilinizi yutacaksınız.
Ha?
Benimkine bakın, muhteşem değil mi?
Vay canına, kocaman.
Vay!
Sizinkiler de çok küçük olmuş canım. Benimkinin yavrularına benziyorlar.
Hah!
<laughs>
Büyük olması daha iyi demek değil. Önemli olan ne kadar hızlı gittiği.
Benim Cihan Marım dünyanın en büyük ve en hızlı teknesidir. Onu kimse geçemez.
Pekala. O zaman buruna kadar yarışıp görelim hadi.
Tamam, kabul ediyorum.
Nobita'yı beklememiz gerekmiyor mu?
Nobita'dan bana ne, umurumda değil.
Eminim yapamamıştır. Nobita'yı bilirsiniz. <laughs>
Bitirdim. <laughs> Adına gelince Nobita... Sonra bir isim düşünürüm.
Hazır mıyız?
Evet.
Hazır. Başla.
Hey, ben de varım. Beni de bekleyin. Oh, vay canına. Üçü de çok hızlı. Ama olsun. Ben de tekneme iki motor taktım. Onları geçeceğim nasıl olsa. <laughs>
Hey Can, teknen büyük ama biraz yavaş sanki. <laughs>
Görürsün sen.
Ah! Ah! Bu da ne? Hey! Ah! Ah! Hey! Ah!
Cihan!
Aa, özür dilerim, size çarpmayı hiç istememiştim. Neler oluyor?
Giysilerimi kurutmam gerek.
Cihan!
Nobita.
Bir saniye. İşte giysilerimizi değiştirmeyi bu kumaş tanecikleriyle yapabiliriz.
Nasıl? Ha? Aa, olamaz, bu şey şeffaf. Bir şeyler yap hemen, hadi hadi.
<laughs>
Merak etme Suneo. Bu renk tanecikleriyle hepsini kolayca boyayabiliriz.
Şimdi oldu. Bakın benimkiler nasıl?
Benimkiler de artık içimi göstermiyor.
Ben de hep böyle bir elbise giymek istemişimdir.
Çok güzel görünüyorsun Shizuka.
Hey! Sudan evin inşası bitti.
Vay
canına. Burası inanılmaz.
Aa, burası çok güzel.
Bakın buzlu gibi kayabiliyorum.
Ah, Shizuka, çok güzel kayıyorsun.
Bakın ben de figür yapıyorum.
Vay canına, Doraemon da çok iyi. Hı? Şuna bak. <laughs> Başı yerde, neredeyse uyumak üzere. Pekala, artık biraz uyuyabilirim. Burası gerçekten çok serin. Sonunda güzel bir uyku çekebileceğim. Sıcak beni rahatsız etmeyecek. Faydası yok. Bu yakıcı güneşte uyumak imkansız.
Çok şeffaf olduğu için hiç çatı olmamasıyla aynı şey.
Burası hiç rahat değil.
Çatıyı boya tanecikleriyle boyayabilirsin Nobita.
Haklısın. Para para pa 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 para pam.
Hayır, hayır, hayır. Olamaz. Hayır. Çok üzgünüm çocuklar. Bu defa benim hatam. Nobita'ya suyu geri dönüştüren taneciklerden vermişim.